Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Başkenti'nde GoVP saldırıları yapacağız arkadaşlar. Ana köyümüzde çok yapıyorduk bir aralar. Şimdi bunu başkente taşıyoruz. Çünkü başkentimizde de artık Pekka'mız ve süper büyücümüz maksimum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Elimizde 3600 altınımız var. Baskınlarımızı yapalım. Sonra da bağışlama işlemlerini gerçekleştiririz. Baskın haritamıza dönüyorum arkadaşlar. Evet. Çoğu köy zaten fullenmiş. Bir tek inşaatçının atölyesi kalmış. Bir gözcülük yap diyelim. Durum neymiş? Evet, öfkeler var. Yani kolay bir köy arkadaşlar. 1695 gibi bir altın bırakıyor. Fulleme açısından fullleyip bir geçelim. Şimdi kombinasyonumuz bir tane dağ golemi. Daha sonrasında bir Pekka. Gerisine de süper büyücü ve koçbaşı alıyoruz. Şimdi koçbaşına ihtiyaç var mı? Şöyle bir bakalım. Evet, aralardaki duvarları kırmak adına lazım olacak. Bir tane şifa, bir tane öfke, bir tane de yıldırım alıyorum ve kaydet dedim. Evet, başlangıcımız birazcık kolay olacak ama hızlıca üçleyip geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi Pekka'mızı şu bölümden atıyorum. Arkasına bir süper büyücü bıraktım. Dağ golemini buradan bırakıyorum. Arkasına bir süper büyücü bıraktım. Bir koçbaşı atıyorum. Şifa atıyorum ama öfkeyi de atıyorum. Hızlıca fulllemek için yapıyorum. Beklemeyelim diye. Bir süper büyücümüzü sağdan atıyorum. Diğerini de soldan atıyorum ve köyü fullüyoruz arkadaşlar. Başlangıcımız güzel ve kolay oldu. Hem nasıl bir sıkıntı oldu? Düşük altın aldık. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Düşük olsun bizim olsun, değil mi? İlk savaştan bonus hakkımızı kazandık. Güzel. Şimdi haritamıza tekrar dönüyorum. Hemen başkente saldırmaya başlayacağız. Ama bir gözcülük yap diyelim. Orduda bir değişiklik yapılması gerekiyor mu? Evet, baktığımızda sol tarafta bir süper ejder garnizonu var. Bu bize sıkıntı yaratabilir. Bu bağlamda sol tarafı şimdilik iptal ediyorum. Zaten buradan gireceğim. Buradan girdikten sonra orayla işlemim olduğunda o zaman orduda farklı tercihler yapabiliriz. Evet, bu taraftan başlayacağımız için direkt saldırıya geçiyorum. Kombinasyonumuz zaten hazırdı. Canlı izle. Evet, ilk etapta sol tarafa hiç bulaşmasak mı? Direkt sağ taraflı, orta taraflı mı gitsek? Ama illa sola kayacağız. O yüzden bir tane koçbaşı atıp buraya da bir süper büyücü atayım ki ordu buraya kaymasın arkadaşlar. Dıştaki evleri temizlesinler ama mutlaka buraları tuzaklamıştır kişi. Benim düşüncem öyle. Hatta şu soldaki mancınığa salça olsam mı onu düşünüyorum ya. Süper büyücülere güvenebilir miyim? Yani dağ golemimiz var falan filan da neyse. Biz şuradan bir başlangıcımızı yapalım. İnşaat olarak başladım. Dağ golemini eve gönderdim. Sol taraftan da süper büyücümüz güzel. Sektiriyor. Tuzağa oturduk, kırılmadı. Güzel. Sağ tarafa bir süper büyücü bırakalım. Ordumuzun birazcık yönünü tayin edelim. Çünkü ordu kayarsa eğer süper büyücüler bir bölüme kayarsa birazcık sıkıntı yaşarız. Şöyle zoom açısından iyi diye düşünüyorum. Bu arada tuzakları da çıkarttık. Arkadan bir tane de Pekka'mızı gönderdim.
İkisi gerekli tanklamayı yapacaktır. Ama ve lakin iki tane kalan süper büyücümüzün yeterli olacağını düşünmüyorum. O konuda birazcık sıkıntılardayım. Şu aradaki duvarı da kıralım diyecektim ki dağ golemi, koca yürekli dağ golemi zaten duvarları kırıyor. Bizim aslında koçbaşı almamıza da pek ihtiyaç yok. Evet, şöyle bir şifa büyüsü atalım. Pekka'mızı kaybetmeyelim canlar. Pekka'nın arkasına da bir süper büyücü gönderdim. Şöyle bir öfkeyle o bölümü canlandırıyorum. Daha sonrasında bir süper büyücü daha göndereceğim. Füze geldi. Nana'yı yedik. Füze direkt süper büyücüye bayağı bir vurdu abi. Şöyle kalan son süper büyücümü de göndereceğim. Ama füzenin vurmasını bekledim. Şöyle gönderdim. Tekli cehennemi hemen yıldırımladım. Yani ordudan açıkçası çok bir beklentim yok. Kolay ölecek bir ordu. Genellikle büyülerimi dağ golemine atacağım gibi duruyor diğer saldırılarda da ama süper büyücüler bu savunmalara dayanacak güçte değiller arkadaşlar. Govipe, Govipe, Govipe dedik ama aldık 3'ün birini. 2690 altın nedir? Çok düşük be birader. Vallahi çok düşük. Tamamdır. Koç başını hemen bir değiştirmek istiyorum. Çok hasar az yani. Koçbaşını iptal edeceğim. Bir süper büyücü alacağım da ne kadar etkili olacak? Abi ben şu öfkeyi de sileyim. 2 tane şifalı gireyim. Yoksa o füzedir. Mancınıktır. Bizim askerleri hayatta bırakamaz. Pekka da çabuk ölüyor ya gördüğüm kadarıyla. Şimdi buradan güzel bir yol açmıştık. Merkeze iyice zorlayalım istiyorum. Eyvallah ama sol taraftaki şu evlere bir süper büyücü atalım. Şurayı bir temizlesin, tamam mı? Biz de buradan tekli cehenneme doğru yol alalım. Aynen. Şöyle göndersem direkt tekliye gider. Şu merkezi en azından yıpratırız. Şöyle gönderdim aga. Pekka'mı da bıraktım. Hemen bir şifa atıyorum. Şöyle yıldırımladım Pekka. Oo, Pekka iyi vuruyor bu arada. Vallahi iyi vurdu. Soldan bir süper büyücü attım. Ya abi baksana her yerden havan geliyor. Bu Pekka nasıl hayatta kalsın? Dev top sıkıyor. Süper büyücüyü attım. Birazcık hayatta anam anam dağ golemi ölüyorsun. Dağ golemi. Abi her yerde tekli cehennem var ya. Gözümüzden kaçtı. Sıkıntıya düştük. Belediyenin oraya doğru geldik. Baksana abi aradan dev top ölüyor, öldürüyor. Pekka'nın canı az. Belediyeye ulaştı Pekka. <laughs> İşe bak lan, belediyeye vuruyor. Biz bir tane süper büyücüyü ne yapacağız? Neremize şey yapsak diyecektim. Soksak şöyle eve gönderdim abi. Belediyenin oraya girdik. Şimdi bir köyü ya da başkenti 3 saldırıda alırsak güzel. Ama 4 saldırı birazcık fazla açıkçası ve bu Govipe ile biz 4'ü zorlayacağız gibime geliyor. Diyeceksiniz ki dağ golemini sil, Pekka al.
Bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Ben çok verim alacağımızı düşünmüyorum açıkçası ama denemekten de zarar gelmez. Aldığım altınlar şu an okçu kombinasyonuna kıyasla, biniciye kıyasla, dağ golemi okçu kombinasyonuna kıyasla çok düşük. Orduya puanım çok çok düşük benim. Yani ordu çabuk yıpranıyor abi. Yani yapacağım bir şey yok. Benim elimden gelen bir şey değil. Şimdi ordumuzu düzenleyelim. Taktik yapacağız. Dağ golemini bir silelim abi. Birazcık Pekka alalım. Bu arada şifayı sileceğim. Öfke alacağım. Ve 4 tane de okçu grubu almak istiyorum. Şöyle hatta Pekka'yı da düşürelim. Biraz daha okçu alalım. Biraz da süper büyücü alalım. Aksi takdirde çıkamayız. Şimdi şöyle bir planım var. Başkenti zaten hatırlıyoruz. Sol tarafı temizlememiz lazım. Buradaki süper ejderi indirmek için ve mancını indirmek için ya bir adet öfkeyle okçularımı heba edeceğim ya da arkadaşlar buradan bir Pekka'mı heba edip arkadan okçularla temizlemeyi deneyeceğim. Hangisini yapsam bilemedim. Arka tarafta da deli dana gibi savunmalar var ya. Evet, tuzağı çıkarttık. Hiçbir şey atmayacağım abi. Şöyle iki okçu grubumla mancını temizleyeyim. Evet, mancını temizleyip daha sonrasında buradan çıkıp gideceğim abi. Evet. Okey. Pekka'yla gönderdim abi. Pekka birazcık tanklasın. Arkadan da okçu grubu attım. O Pekka birazcık tanklarken bir grup daha atayım, yoksa Pekka'nın canı sıkıntıya düşecek. Evet, Pekka'mız hayatta, süper okçu diyesim var. Okçularımız da orayı temizliyor. Pekka gönderdim, bir Pekka daha gönderdim derken bir süper büyücü. Abi şuradaki roketlere sıksana, hiç mi menzilin yok büyücü ya? Okçu attım bak ne güzel ulaştı. Evet, büyülerimizi tuttuk ama dev topun kafasına atmak da ne kadar sağlıklı bilemedim. Buradan bir tane süper büyücü gönderdim dev topu almak adına. Şifamız var Allah'tan. Şimdi Pekka'ların da canı azaldı. Yan taraftaki tekli cehennemi de düşünürsek oraya en azından öfkemizi saklayalım. Biz buradan yavaş yavaş ilerleyelim. Pekka'ların canı yine güzel arkadaşlar. Belediye de sıkıyor bir yandan. Öyle de bir problem var. Evet, belediye binasına yavaştan ulaşmak üzereyiz. Ama Pekka'lar alamayacak lan. Bir öfke attım, vallahi alamayacağız. Şuradan attım. Yok abi, ben ordudan nefret ettim şu an an itibariyle. İyice garantiledim yani. Yok, bu ordu ilerlemez. Canını yediklerim ilerlemez. Abicim şu işe bir bak ya. Oho. Yani dalga geçer gibi her savaşta 2600 2600 alıyoruz. Şimdi saldırsam bir daha 3 alamam yani neredeyse. Abi Pekka'lar da cacık. Sil abi, hepsi max bir de ya. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi.
Yani bodozlama sakın dalmayın. Anca taktikle falan filan temizlenir de ben bu orduyu alana kadar kullanacağım milyonlarca ordu var. Daha golemli daha güzel abicim bu arada. Daha golemli de alacağım. Şifalı değil öfkeli de alacağım. Saldırı butonuna basıyorum. Şimdi bak burada da tekli cehennem var. Biz bu saldırıyla bile temizleyemeyebiliriz. Sadece güvendiğim burada benim dağ golemi var. Dağ golemini belediyenin oradan attım. Dağ golemi burada birazcık çırpınsın. Belediye alsın. Öfkemiz de var hazır. 4 saldırıda galiba bu saldırıda fulleriz eşek değilsek diye düşünüyorum. Ama emin de olamıyorum arkadaşlar. Belediye inecek, füze inecek, bir şey de kalmıyor ya. Arkadaki tekliğe de bir şekilde ulaşırız tahminimce. Solda bir şey kaldı mı? Solda bir şey kalmadı. Aşağıda bir ev var. Şuraya bir okçu atalım abi. Tamam. Füze kaldı. Yani biz bu köyü kaç saldırıda fulllemiş oluyoruz daha sayamadım. 4 olduk galiba. Ya 4 ya 5. Yanlış hatırlamıyorsam 4 olduk ya. Şimdi canlar şuradan bir savaşa başlayayım diyorum da abi buradan savaşa başlasak bizi hayatta tutmazlar. Dağ golemini beklemek zorundayım. Dağ golemine de destek Pekka'mı attım artık. Şuradan bir süper büyücü bıraktım. Abi koçbaşı da alacak yer yok. O kadar fazla birimlik yer var ki şaka gibi. Hadi abicim birazcık hızlı be. Ağaç olduk burada. Keşke iki öfkeli alsaymışım ya. Beklemeyi de hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle şifa attım. Dağ goleminin ve Pekka'nın canı çünkü azalıyor. Şurada da bir ezicimiz var. Taklaya gelmeyelim. Evet, tekli cehennem odaklandı. Artık öfke atmam gerekiyor ve yıldırımla da şuradaki teklinin iptalini yapmam gerekiyor derken süper büyücüyü de attım. Tekli cehenneme sıkalım. Ne kadar hızlı olursak bizim için avantaj. Sonunda alabildik. Yok abi Govipe iş yapmaz ya. Böyle toplu saldırılarla iş yapmaz. Bak süre de yetmeyecek ha. Süre yeter galiba ya. Top arabasındayız. Ben şu süper büyücüyü aşağıya bırakayım diyorum da tuzak çıkacak diye korkuyorum. Yukarı gitme gülüm, yukarı gitme. Mega Tesla var orada ya. İn aşağıya ya. Allah'ım ya Rabbim. Mega Tesla yukarı vuruyor değil mi? Dağ golemi tanklıyor. Allah'tan tanklıyor he. <laughs> Süper büyücüye tuzak çıktı, iyi mi? O da güzel. Bir dakika süremiz var. Yeter. Dağ goleminin bu yavaşlığıyla. Aha! Buradaki okçu grubu da ölmüş. Abicim vallahi fitil olacağım ya. Oho, 3 alamadık ya, şaka gibi. Ben daha da Govipe falan kullanmam burada, kusura bakmayın da. Yani Govipe'ye geçtim, Pevi'de kullanmam. Yani Pekka büyücü de kullanmam arkadaşlar. Füze, mancınık, işte başkentin hasarı dayanacak, kaldıracak mentalitede değil bu ordu. Abicim anca ev mev olur, onları temizler bu ordu, öyle söyleyeyim yani. Okçunun, binicinin yanında alt etmiş canlarım. Abi 19 saniye var. Bunu alacak, bunu alsa hadi bir tek bu kalacak.
Of of, savaşı bitir ya, bitir, gözünü seveyim bitir. 4410 almışız. Bu arada iyi almışız da diğer kombinasyonlarla burayı fullerdim. Abicim başkent için 5 saldırımı harcadım. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. BG06 14.220'deyiz arkadaşlar. Son bir savaşım var. Onu da gidip %98'e yapmayacağım. Küçük hesaplarımdan başkenti bitirip diğer tekrar yeni baskında saldırıya geçeceğim. Yeni baskında golem ocağına saldıracağım. Son saldırımda arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız hemen açıklamasını yapayım. Üst taraftaki mancınıklara ve füzelere güvendim. Alt taraftaki evleri, hava savunmalarını en azından alırlar eşek değillerse. Bu doğrultuda alttan gireceğim. Saldırıya geçiyorum şimdi. Dağ golemiyle mi girsek, Pekka'larla mı girsek onun düşüncesi içerisindeyim. Şöyle direkt spamlayıp geçsem mi ki ya? Valla direkt spamlayıp geçeceğim arkadaşlar. Bolca süper büyücü ve Pekka alacağım. Zaten Pekka anca 3 tane alabiliyoruz. Okçuları sildim. Süper büyücülerden doldurabildiğim kadar doldurdum arkadaşlar. 3 Pekka'lı 13 süper büyücülü öfkeyi de sildim. Hayatta kalsın istiyorum ordum. Toplayabildiğim kadar altın toplayayım istedim. Burada da PV yapacağız. Yani Pekka süper büyücü. Şimdi önden Pekka'ları şöyle spamladım. Arkadan da süper büyücüleri gönderdim gitti. Bir şifa burada kullandım. Bir şifa burada kullandım. Ve destek olarak da süper büyücülerimi göndermeye devam ediyorum. Şimdi şuradaki yıldırımımı attım. Abicim Pekka'lar önden gidin, duvarı hadi kırın ya. Bir tane vurun abi, tahta duvar ya. Soldaki şifayı da boşa attık spam yapacağız derken. Havan deli danalar gibi sıkıyor. Şuralarda attım süper büyücülerimi. Saçma sapan bir saldırı oldu, kabul ediyorum ama yani gerçekten sinir oldum önceki saldırılara. Ne kadar altın aldığımı birazdan göreceğiz. Çok bir şey beklemiyorum açıkçası. 2K, 2.5K toplamışızdır. O bile yok, o bile yok. 1760. Böyle orduya ben var ya sayıp söverim yani. Gerçekten sayıp söverim de sizler izliyorsunuz diye bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Evet, aşağıya doğru indiğimizde BG06 15.980. Ne yalan söyleyeyim, ben Burak hesabından da böyle bir GoVP videosu çekecektim. Aga 3. 4. saldırı yine böyle saçma sapan oldu. Dedim ki galiba ben yapamadım. Bir daha deneyeyim dedim. BG06'dan çekeyim bu sefer dedim. Bak aynı bokun lacivert, ikisi de çöp kutusu. İkisinde de çok düşük şeyler. Hatta Burak'ta iki kere %98 olanı %2'sini tamamladım. Bak sinirden yemin olsun. Dedim ki başlarım baskınla dedim ya. %98'de kalmış biri, %2'sini ben aldım abi. 30 altın falan aldım. O yüzden sinirlendim. Şu an bile sinirliyim de yapacak bir şey yok artık. Elimizden gelen budur. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah keyif almışsınızdır. En azından benim sinirimden keyif almışsınızdır. Sövmemden keyif almışsınızdır diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.